iki yüz bir T V'den herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl oyununu oynayacağız. Ee, oyunu biz biraz deneyimledik alışmak açısından. Şimdi yeni bir oyun başlatıyoruz.
Zorluğu Stalker seviyesinde başlatacağız. Çünkü ilerleyen bölümlerde bayağı zorluyor.
İyi, abartmaya gerek yok. Ee, oyunumuz F P S türü. Hepsinden az buz var.
Ya
Altına gelince zaten birden oyunun atmosferi değiştiği için e, F P S'den çıkıyorsunuz yani. Ayrı bir türe giriyor orada. Sadece bahsetmek gerekirse Çernobil bölgesinde geçiyor oyun. Ee, Stalker'ın da işte e, iz süren diye çevirebiliriz Türkçesine.
zaten e, birazdan introda da göreceğiz kendimizi. Hani bir amaç için yola çıkıyoruz biz. O bir kaza geçiriyoruz. Ondan sonra olaylar değişiyor.
Biz sanırım burada bir şeyler toplarken ne oluyorsa burada işler karışıyor.
Yani şu arabayı süren biziz şu an. Bir kaza geçireceğiz.
Evet. Oyun bu arada Türkçe. Ee, üç serisinin de Türkçe çevirisi var. Biz ilk serisinden başladık. Ee, bitirdikçe diğer serilere de geçeceğiz.
Atmosferi falan güzel oyunun.
Evet.
Yani tek beğenmediğim nokta e, atış. Atış konusunda bayağı zayıflar.
Evet, atış hassasiyetinde biraz sorun var. Yani hani o hissi alamadık. Ama yani zamanına göre de çok güzel bir oyun. Oyunda birçok N P C var. Hepsiyle konuşabiliyorsunuz. Ee, bunlardan yan görevler alabiliyorsunuz. Bunlar da sizin ana görevlerinize, e, etki edebiliyor. Mesela atıyorum grupla bir yere gitmek istiyor, istediğiniz zaman daha kolay adam bulabiliyorsunuz ya da, e, diyaloglar onlara göre şekillenebiliyor.
Yani seçtiğiniz her diyalog sizin oyun ilerleyişini etkiliyor.
Evet. Oyunun biz, e, internet kaynaklarına falan bakmadan direkt oynayalım dedik. Sürpriz olsun diye. O açıdan da bakalım doğru karar mı vereceğiz, yanlış <laughs> karar mı vereceğiz onu da bilmiyoruz. Direkt böyle bodosama girdik. Şimdi biz bu muyuz?
Sanırım bu, yani bu, bu olmamız lazım çünkü Stalker yazıyor kolunda.
This one seems to be alive. What a lucky guy.
Hepsi Stalker değil mi?
At least death would have saved him from the dreams.
Bence buyuz biz.
Let's go and see what value Sidorovich will put on your head.
Bakarız ya, oyun şeyleri envanterde resmi gösteriyor ya adamın.
Yine oyunda birçok silah var. Yine zırhlar var. Ee, bir rütbelendirme sistemi de var sanırım da ama mesela o bizim bildiğimizin aksine yani mesela diyelim on bin paranız var.
What have you got?
Bir zırh size oluyor ama rütbenizden dolayı onu
A body. It came from the death truck.
Diyemiyorsun.
alamıyorsunuz.
It's got the mark.
Bu tür bir rütbelendirme çeşidi var.
Well, you know the drill. Leave him on the...
Bu rütbeyi de görevi, e, nasıl yaptığınıza
This is a live one.
Bullshit.
göre tecrübe puanıyla alıyorsunuz
You are lying.
Let the zone take me if I am.
galiba.
Put it
Bu bizim şeyci miydi?
Bu tüccar.
Tüccar değil mi? İlk görevi bundan alacağız.
Bu adamın işlerini yapacağız biraz. Sherlock diye bir adam var, onu biz arıyorduk.
I think for this one, I can give you.
Hani öldürmek için. Tabi bulana kadar bayağı uğraşıyoruz. Bak kolunda Stalker yazıyor. Bizim bu adam olmamız lazım ya.
Öbürü de olabilir zaman.
Bakalım o adam konuşurken
So, Marked One, I saved you, and I'm not going to
Ve oyunumuza giriş yaptık.
tipinden de fazla belli olmuyor ki bizim adam.
pretend I did it to win favors upstairs.
Envanter sisteminde şu sol tarafta gördüğünüz ağırlık elli kilogram geçince ee,
You do some jobs for me, and we're even.
Karakterimiz yavaşlıyor yani koşam koşamamaya başlıyor.
Besides, keeping you busy might be a good way to deal
Çabuk yoruluyor.
evet.
with your amnesia.
Yani buraya birinci silahımız olan tabancayı buraya da tüfek tarama tarzında koyabiliyoruz.
And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this
Buraya da taş koyabiliyoruz arkadaşlar.
Bu taşlar radyasyon bölgelerinde ya da çeşitli bölgelerde bulunabiliyor.
Strelok guy. I mind my own business.
Onların da işte artısı eksisi var.
If you want to kill him, the choice is yours.
Mesela radyasyonu yüzde on emiyor falan gibi.
Either I brainwash you like I usually do with all the rookies, or
Sağlık veriyor, onun gibi şeyler.
Şimdi biz bir görev isteyeceğiz bundan.
I treat you like a real stalker and I got a job for you, Marked One. I want you to find a stalker called Nimble.
Evet, işim var diyor sana göre.
He was carrying some very important information.
Flash Dix'i bulacakmışız. Tamam.
He disappeared.
Tamam, yapalım. Haydut bölgesine gideceğiz arkadaşlar şimdi. Orada biri var.
Well, good hunting, stalker.
Ee, sanırım ondan flash disk alacağız. Bakalım hemen. Şu an gitmemiz gereken yeri sol üstte haritadan gösteriyor. Hemen oraya koşarak gidelim.
Так не смешно же.
Adamların keyifleri yerinde yalnız ha.
Evet, böyle genelde kamp alanlarında gitar çalıyorlar, şarkı söylüyorlar. O türde yani güzellikleri var oyunun. Şimdi biri saldırıya uğramış.
Haydut saldırısı altında kalmış. Onu hani kurtarmaya gideceğiz. Tabi bunlar sanırım bize gelmeyecek. Kolay iş değil falan diyor. Hani yalnız yalnız denemek istiyoruz. Evet, deneyeceğim diyelim.
Ekipman aldık mı?
Bize şimdi e, tabancamızı falan verdi.
Guys, I'm sending someone your way, so wing it.
Tabi burada çekip silahını indir falan diyorlar bize.
You may attack if necessary. Over.
Kamp alanlarına girdiğimiz zaman silahla gezmemizi istemiyorlar.
Hatta şöyle gösterelim.
Оружие убрал.
Bak silahını indir diyor adam.
Yanlış yere ama şey alıyor, nişan alıyor.
<laughs> Şöyle yine haritada nereye gideceğimizi gösteriyor. Şöyle hemen koşa koşa gidelim de bu nasıl bir koşuş lan? <laughs> Evet. Böyle ekranda biraz parlaklık oldu mu radyasyon bölgesine yakın oluyoruz, hani hemen uzaklaşmakta fayda var.
<laughs> Oyunda radyasyon bölgeleri var diyor. Onun dışında anomaliler var çeşitli. Bunları da zaten bölümler ilerledikçe hep birlikte göreceğiz.
Autosave alınca biraz kasma yapıyor oyunda.
Pipe down, man. Let me fill you in.
Biraz dinlen diyor, ben de seni bilgilendireyim. Bilgilendir bizi.
Ne diyor? O
Kampta ne kadar haydut var? Hani onu soralım. yedi veya sekiz kişi varmış. iki tanesi kapıda, ambarın içinde ateşin yanında iki tane varmış. iki tanesi sol tarafta. Hani orada şey
adam bayağı çetesini tutmuş yerin.
Nimbele diye bir karakter varmış, onu tutuyorlarmış.
Ee, tek de gidebiliriz, grupla da gidebiliriz. Bence grupla gidelim yani daha mantıklı.
Aynen, ilk bölümden direkt ölmeyelim.
Men, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes.
Bunlar durumu anlatacak. Sanırım bize gelecekler.
Bu N P C'ler size düşman olabiliyor, tarafsız olabiliyor. Demin de sağ tarafta gördüğünüz gibi. Ee, bunların işte size dost olmasını falan böyle yan görevler, görevler yaparak sağlayabiliyorsunuz.
Şu an bunlar tarafsız sanırım. Yardımcı olarak onlara.
Düşmanlarını da öldürün gitsin zaten. Onların geri dönüşü yok. Evet şimdi.
Ben boşa sıktım ya.
Oo, bas, can.
Şu an biraz kötü oldu.
Can yok, çok güzel.
Yani şuradan hemen şeylerini alalım.
Böyle N P C'lerin üstlerini ararken sadece size lazım olan en önemli kaynaklarını almanıza yarar var.
Bandaj yapalım kendimize.
Bir süreden sonra lootlarken iş çığırından çıkıyor çünkü.
Yani biz, bizim öyle bir kötü bir deneyimimiz oldu.
Her şeyi aldığımız için ne yatacağınızı şaşırıyorsunuz yani. Demin de dediğimiz gibi o da sizi yavaşlatıyor. İşte karakter yoruldum diyor, yürümüyorum diyor. Böyle triplere giriyor kendi kendine.
Yani koşmamız gereken bir yerde karakterin hani durması, yoruldum falan demesi gerçekten bizi sıkıntıya sokuyor.
Bu arada karakter X'le koşuyor. Shift'le değil, Shift'le herhalde ee, ekstra bir eğiliyor. Yani kontrolle eğilirken Shift'e de basarsak ekstra bir çömelme yapıyor. O açıdan da yani tuşları kombinlerken sıkıntı olabiliyor.
Şuradan biri beni vurdu da kim vurdu?
Parmaklarımız karışabiliyor.
Ya Arok'ta bir sahne vardı, hatırlıyor musun? Kaleci.
He?
Arok'ta bir kaleci sahnesi vardı. Elleri birbirine girmiş.
He he.
Aynı onun gibi oluyor.
<laughs> Parmaklar. Ya ama iyi yanı X'e bir kere basınca sonuna kadar devam edebiliyoruz yani.
Ya bırak, aynen bıraksanız da hani o koşmaya devam ediyor stamina bitene kadar.
Shift gibi basılı tutmamıza gerek kalmıyor. O da herhalde kurtarsın diye yapılmış bir özellik.
Arkadaşlar şu e, ne bu? Şu pardon.
Salam.
Diyet susamlı diyor yani. Bu, bunlar da hani canınızı bir nevi arttırıyor.
Üç şekilde bizim gördüğümüz kadar can arttırılabiliyor. Bunların biri e, böyle bulduğunuz yiyeceklerle. Yine enerji içecekleri var. E, bunun dışında demin de gördüğünüz gibi
Hala biri bir haydut var sanırım.
yaralarınızı sararak e, bir nebze olsun iyileşebiliyorsunuz. Bir de medkitler var. Can paketler, onlarla canınızı fullleyebiliyorsunuz. Bunlar şu ana kadar etrafta bolca bulunabiliyor. Yani bir gıtlık çekmedik biz. O açıdan da güzel bir durum.
Bir tane daha haydut kaldı sanırım. Onu bulamadım. Çatıya çıksak.
Dürbünle baksana etrafa.
Şeydi çünkü onu vermeden bu adamı da alamıyorum da.
Dürbünle etrafa bak. Ya da N P C'lerin baktığı yerlere bak.
Peceler demin gördün, adamı silah çektim, nereye baktı?
<laughs> Oyunda bu arada dürbün var. Dürbünümüzle düşmanların yerlerini tespit edebiliyoruz. Ama e, çoğu oyunda olduğu gibi düşmanın yerini saptadıktan sonra kalıcı olmuyor yani. Haritada kırmızı olarak gösteriyor ama bir süre sonra o kırmızı noktalar siliniyor.
Bana, ha Allah, adam arkamdaymış.
Bu arada ölecektin.
Şuradan hemen salam daha yeni. Şu an kanamamız var biraz, bandaj kalmadığı için hani bandaj yapamıyorum.
Hey! I owe you, brother. I could never thank you enough.
Flash Dix'i versen bize, biz gidelim.
Oralar tehlikeli vahşi hayvanlar varmış.
Yani mutasyona uğrayan e, hayvanlar var. Ama yani o kadar çok tehlikeli değil şu aşamada.
Hayvanlar var. E, zombiye dönüşmüş insanlar var. Bunların bazılarının elinde silahlar da olabiliyor. O da sıkıntı oluyor yani. Gördüğü yerde adam bütün mermiyi üstünüze boşaltıyor.
Eğer sağlam bir zırhınız veya medik kitiniz yoksa yani büyük bir sıkıntı oluşturuyor bu size.
Bunun dışında bir kere herhalde biz şey gördük. Görünmez bir yaratık gördük.
Ya da bayağı fenaydı yalnız.
Bir anda önünüzden kaybolabiliyor. O da sıkıntı, tek alıyor yani sizi.
Оружие убрал.
Tamam, devam edelim. Hemen silahını indir.
Старые и молодые долговцы идут по зоне.
Oyunda araçlar var ama araç kullanamıyoruz.
Ya o, o zamana göre de hani normal sanırım ya.
Well, hello.
Hepsini geberttik. İşte Flash Dix nerede? İşte burada diyoruz. İşte adam bize bin beş yüz para verdi.
Evet, paramızı aldık.
Bir de şey verdi. Flash bellek verdi. İçi boş galiba. Benim için özel bir görev var mı diyoruz.
Listen, Marked One.
İşte bazı şeyler düşünüyorum.
I've done some thinking, and here's what I'd like to offer.
Bir teklif yapmaya karar verdim. İşte
Sarılık gerçekten bulmak ne
Generally
şu adamı gerçekten bulmak
istiyoruz?
speaking, what you really...
istiyor musun? İstiyorum tarzı.
Anyway, here's the thing about
İşte bu bize birkaç bilgi
Ne diyor?
Strelok.
verecek burada.
There's a stalker that goes by this name.
Kuzeyde bölgenin birindeymiş.
They say he's found a path to the northern... All right,
Tamam.
Evet diyelim.
listen. You mean business, I can see that. And I... I mean, we need guys like you. We're doing sort of an
Kuzeybatı'daki patikadan gidecekmişiz.
Askeri bölgede üçüncü katta belgeler var sanırım.
investigation with some other traders. Going to open up once you have the briefcase. Don't bring it here.
Askeri dokümanları aynen bulacağız.
Take it straight. You'll
Evrak
Tamam diyelim.
need to go north through the garbage.
çantasını alacakmışız.
Görüşmek üzere deyip hemen yola devam edelim.
Well, good hunting, Stalker.
Allah razı olsun. Sen yerin dibinde otur. Biz gidelim.
Şöyle silah çekelim yine. Şöyle çayır çimen arasından koşa koşa gidelim. Şu köpekler arkadaşlar biraz tehlikeli. Çünkü saldırdık mı sürü halinde saldırıyorlar.
Ve hani biraz zorluyorlar gerçekten.
Sağdan sağdan git, hiç bulaşma şimdi.
Radyasyon bölgesi ama.
Bu arada sol tarafta haritamızın altında telefon simgesi var. Oradan da açıp görevlerimize bakabiliyoruz. Aynı zamanda haritayı da görebiliyoruz.
Ne kaçıyorsun lan? <laughs> Hep sen mi kovalayacaksın bizi?
Oğlum bak o seni tuzağa çekmesin sonra.
Vallahi olabilir mi olabilir. Koşuyor mu?
Arkadaşların yanına gidiyormuş. Gel lan şimdi.
Şurada zaten köpek, şurada baksana var, bir tane daha var.
<laughs> Dikkat et.
Burada biri var.
Ölmüş mü?
Aynen.
İyi, en azından sargı var.
Adam taşıyalım şöyle. Şöyle biraz daha geldi var, köpekler yemesin. Aslında bunu şuraya alsak. Şöyle giderken. Şimdi buradan geçmemiz gerekiyor bizim. Ama hani elektrik falan.
Yukarıdan dolanamıyoruz mu?
Şu yolun diğer tarafına bakalım.
Oo, bura radyasyona benziyor.
Yok, baksana tel çekmişler.
Hmm. Şura?
Bakalım hemen.
Ya bir görev yapmak için illa bir bölgeden gitmeniz gerekmiyor. Birçok yolu var. O açıdan da güzel.
İstersen git yani buradan.
Yok, onlarda tarmalı falan vardır şimdi. Bombamız var mı?
<laughs> Yok ya, daha şu an sadece tabanca var.
Medkit'im var mı?
Medkit de yok. Şu adamdan çık çıksa iyiydi.
O zaman dümdüz koşarak geçeceksin karşıya.
Tamam, böyle devam edeceğiz yani. Hazır mıyız?
Yanlardan koşarak geç. Hiç can basmaman gerekiyor. Allah.
Koş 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 koş.
Dayanamayacaksın. Hop.
Koş. Koş lan.
Allah.
Tamam. İyi geçtik. Hey.
So, marked one, regarding Strelok. A stalker by the name of Fox is coming back from a raid.
Sağlığı iki yüz artıran şey var. Bunu kullanalım bence ya.
Evet, demin de bahsettiğimiz işte o taşlardan biri.
Looks like he had a rough time and needs help. He came back with some type of critters all over him.
Ama şu an canımız biraz sıkıntılı.
He says he won't last long. He just might know something about Strelok.
Bayağı bir sıkıntılı.
You can go see him right now.
Şu an birini alıp üstünden bir şey çıkması gerek.
Here are his coordinates.
Binaları biraz şey yapsak.
Fox isimli Stalker avdan dönüyormuş.
Binalarda belki bir şey vardır. Bu tarz böyle yaratıklar var. Hani mutasyona uğramış. Mutasyona uğramışlar.
Allah'tan hemen ölüyor yani.
Yoksa zaten
Yoksa tekte alacaklar seni ha.
güzel.
Bak tarafsızmış adam vurmuşlar ya.
Şunları biraz alalım. Bunların içinden sanırım pek bir şey çıkmıyor ya. Ne çıktı?
Ne o?
Göz.
Al sen al.
Ağırlık yapıyor ya bu şey, ne yapacağım?
sıfır nokta yirmi yapıyor, bir şey etmez.
Ya boş ver.
Burada bir şey çıkmadı. Şu fabrikaya gidelim. Belki burada bir şey vardır. Var mı öyle burada?
Boş. Oğlum adamlar ne vursun lan?
Bunlar korkuyor lan galiba. Ta tarafsız bir şey gerçi bunlar.
Lan tarafsızlar niye öldürdün oğlum boş boşuna?
Boş boşuna adam öldürdü. Neyse gidelim biz. Şuraya gidecekmişiz.
Adamlar baktılar biri gelmiş hoş geldin diye adamın hepsini vurdular.
Hayır ama şimdi insan bilemiyor yani birden şey olunca.
Evet.
Şöyle yerlere de girmesek iyi olur.
Anomaliler var burada evde.
Bir daha var burada.
Yaşıyor mu?
İlk yardım paketi ver diyor da bizde ilk yardım paketi yok.
Выручайте! Кто-нибудь! Мужик, сюда!
Öldü mü lan?
Bulabilir miyiz acaba?
Bir etrafa bak bakalım.
Bak şurada bir adam var mesela.
Кто-нибудь!
Vurabilir misin?
Yok bizden o ama. Baksana şey o kamptaki kıyafetli adam var.
Bir pazarlık yap, medkit ver. Hocam bir bak bakayım buraya. Hocam.
Убирай ствол, мужик, а то разговора не будет.
Hocam bir bak.
Adam hiç konuşmaya niyeti yok.
Ты сперва пушку спрячь. Убирай ствол, мужик, а то разговора не будет.
Lan o adamda şey var lan. Silah kapat.
Bir silah çekti bize ya.
E tamam, senin elinde silah varsa adam da silah çeker sana. Bir de onda pompalı var yani. <laughs> Çift ele vurdu mu?
Tek ha burada biri daha var.
Bunu götür ver.
<laughs> Bunu götürür. Adam götürür.
E oğlum hiç yoktan iyidir. <laughs> Bence o adam vursana.
Değil mi ya? Hiç bulaşmayalım.
İyi de oğlum görevimiz gereği o adama medkit vermemiz lazım.
Ya tamam orası öyle de medkit yok. Ne yapalım, çıkmadı yani.
İşte o deminki adam vur.
Şey mi? Ya çıkmazsa içinden?
Ya çıkarsa?
Ya çıkmazsa?
İşte bir seçim yapacağız şu an. Ya adam ölecek.
Buralarda yok mudur acaba ya?
Bu arada kayıt sistemi hakkında bir şey söyleyelim. Ee, böyle önemli görevlerden sonra falan otomatik kayıt etmiyor. Yani aralarda bir autosave alıyor sadece. O açıdan da yani e, önemli görevlerden sonra siz manuel olarak kayıt etmeniz size yarar sağlar. Yoksa e, görevin en başında başına atabilir oyun birden.
Выручайте! Кто-нибудь!
Giriyorum ben.
Yani biraz daha etrafa bak. Şu arka taraflara falan bak.
Эй!
Ya fazla dağıttık.
Кто-нибудь!
Ya bence git şu herifi vur. Zaten tek kişi.
Ya niye vurdun mu adama elinde, Allah Allah.
Помогите!
Dışarıdan vur ya da... Ulan bak gittin ya öldürdü ya.
<laughs> Adamda medic kit varmış işte.
Ya olsun, sen niye vuruyorsun yine de?
Ya adamda kendi var, dışarıdan medic kit istiyor, kendi medic kit'i bitmesin.
Pompayı da al. Çifteyi.
Pompalı yapsana ya.
Ya olsun dursun, şu an ihtiyacımız var.
İşte bunu bizi öldürdüğümüz belli olmaması lazım.
Ya hayır, ben sana dedim tarafsız adam arkadan bıçaklasaydım tek yiyecekti. Ne yaptın lan?
Ateş atak da var, öldürdüğümüz belli olmasın ya.
Oğlum bırak adam, Allah Allah, adamla uğraşıyorsun.
Lan girsene şuraya. Ha.
Bırak. Sen de öleceksin. Yarısı gitti canın.
Tamamdır.
Şu rezilliğe bak ya. Bir de adamın
Hayır, belli, belli olmasın yani.
belli olmasın da ortada adam yanıyor.
Ateşe düşmüş. Köpeklerden kaçarken ateşe düşmüş.
Bu ne güzel düşmüş, ayak üstüne atmış.
İşte adam bak keyif yapıyor.
Adam spada sanki.
Tamam şimdi gidebiliriz.
Vay be, gitti adamı öldürdü ya. Bir sürü seçeneğim vardı.
Ya
Ben olsaydım o adamı bıçaklardım arkada.
ya niye bıçak diyorsun oğlum adama?
İyi de adam oradan yardım istiyor.
Köpekler var. Ya yardım istiyor da yardım edecek adamın kendi medik kiti var.
E, görev gereği istemiyor da vermek istemiyor.
Aç kullan.
Adam cimridir belki.
Ya öyle şey mi olur? Cimriyse ha öyle de ölürsün.
Yani yapacak bir şey yok da yani. Yardım etseydi iyiydi adama.
Biz nereye gidiyoruz? Boş görünüyor ama şu an. Kule falan var. Kesin buradan birileri çıkar.
Şu arabanın arkasında birileri var mı?
Şurada bir adam var, ona bakayım da.
Oyunda şey de var. Ee, ne diyeyim size? H U D ekranında sol alt tarafta gördüğünüz ses simgesiyle de kendi e, ne kadar sık gürültü çıkardığımızı da görebiliyoruz. Yani buna göre
Ha bak biri var.
bizim olduğumuz yerde uyanabiliyorlar. Oraya doğru gelebiliyorlar. Onun için ne kadar sesli gitsek iyidir.
Buradan vuramam herhalde bunu, değil mi?
Öyle hiç vuramazsın. Normal vur. Vay be.
Yetişmiyor ki.
Pompalıyı alacaksın orada.
Pompalı yetişmez lan.
Ya da gidip bıçaklayacaksın.
Koşmaya hazır mısın?
Hazırım. Kaç kişi saydın? İki şu an.
İki kişi.
Sanmıyorum, kişiden fazladır onlar.
Nereye gitti lan bunlar?
Arabanın arkasında herhalde. Ateş ediyor, ateş ediyor. Allah'tan bazen iyi nişan alamıyorlar. Bazı N P C'ler çok iyi nişan alıyor. Bazıları hiç alamıyor. Herhalde bunların rütbelerine göre değişiyor bunlar, seviyelerine göre.
Seviye göre de aynen. Biri gitti. Diğeri nerede?
Saklandı herhalde o. Aa. Aa, o da gitti.
Arkadan vurduk ama.
Bak ilk buraya gelseydik keşke.
Şimdi çıkmaya da verdi ama.
He?
Çıkmaya da verdi.
Ne malum? Aha. O ne yaptı lan?
Hocam sen bizden misin?
Мужик, давай, если разговаривать, то по-свойски, без оружия.
Emin misin?
Sıkmadı. Ama ikisinden de medik çıktı lan.
Pompalıları hep bırakıyorsun da o lazım olacak bize.
Pomp pompalı kullanmıyor.
Bu kim lan buradan?
Bu bizden galiba ya, baksana.
E madem içeridesin niye bize yardım etmiyorsun? Konuşsana şununla.
Ya Stalker değil mi bu?
Öldürmüşler mi?
Böyle.
Acemiymiş. Bunlar bir konuş.
Niye konuş konuşmuyor ki?
Hocam bir gel bakayım buraya. Sakin ol lan, bir çok heyecanlısın.
Sıkayım mı? Silahını var.
Konuş lan şununla.
Konuşma şeyi çıkmıyor. Nereye koyacaksın?
Нет, так разговора не будет.
Allah Allah, bu adam kafayı yemiş lan. Bari git görevi tamam.
Оружие убирай.
O kadar geliyoruz, hiçbir şey çıkmaz mı?
Evet.
İkinci bölgeye geçiyoruz.
Olmadığı için yüklemeyle geçiyor. Öyle yapalım.
Ya bölge bölge ilerleriz, daha güzel olur.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.